Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda alım motordan alışveriş yaptım. Airsal T3 silindir aldım arkadaşlar. Alım motorun sitesinde standart diye geçiyor. T6'yı da T6 yazıyor da bunda T3 yazmıyor. Arkadaşlar bunlar birinci sınıf orijinal diye geçiyor. Bu merak edenler için bu videoyu çekiyorum. Detaylı şekilde pistonunu, sekmanını, silindirini, contasını, her şeyini çekeceğim. Paketine kadar. Almak isteyenler biliyorum. Ben de böyle bu tarz bir video aradım, bulamadım. Bir de arkadaşlar kullananlar da kullandığı şekilde mesela bir sene kullanmıştır, şu başıma geldi veya memnun kaldım veya kalmadım gibi <clears throat> yazarsalar arkadaşlar da yorumlardan merakını giderirler. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz Airsal markası İspanyol malı. Adamlar kutuya İspanyolca yazısını da yazmış. Kutu da birebir gibi gözüküyor. Şöyle gelecek olursak. Şimdi silindire içine geçeceğiz arkadaşlar. Benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Arkadaşlar noktayı görüyorsunuz. Yıldızlı şekilde nokta. Orijinalle birebir yapmışlar. Normalde bu düz nokta oluyordu bunlar. Genelde bundan dolayı mı birebir deniyor? Mesela şurası egzozun boğazının üstü. Mesela orijinallerine çok baktım yabancı sitelerden. Yani ben normalde orijinalinden getirecektim arkadaşlar bunu. Yurt dışından bir bağlantıyı kurup. Ama ben bu motoru binmek için değil, aksesuar olsun diye topladığım için senede belki bir kere çalıştıracağız. O kadar da dedim gerek yok. Şimdi o yurt dışındaki sitelerde arkadaşlar T3, T6 64 dolar, 74 dolar değişiyor. Yani bu da kabataslak TL'ye vurduğumuz zaman yani 3000 lira desek, bu arkadaşlar karşınızda gördüğünüzü ben 2360 TL'ye aldım. Aynen. <clears throat> Şimdi yani o yüzden birinci sınıf yani. Çünkü düşün orijinalini sen şimdi sipariş versen 3-5 sene önce veriyorduk. Kargolar falan Türkiye'ye geliyordu. Vergisi düşüktü, %15'ti. Şimdi %60, %60 da onun üstüne koysan. Zaten sana kaç dolara gelecek? Yani 100 dolara gel. 100 dolar 5000 liraya. Bunu Türkiye'ye getirecek bu adam bize satsa falan. Zaten yine o da kar koyacak. O su bu su 6-7 bin liraya bize gelecek. Biz bunu 2360 liraya aldık. Yani bırakın da bir zahmet birinci sınıf olsun arkadaşlar. Ama İspanyol malı değil. Bu bir gerçek. Şimdi sekmanlardan başlayalım. Şöyle hem silindirin içini göstereyim. Bilerekten sekmanları çıkartmadım. Bu şekilde göndermişler. Pistonu da koymuşlar üstten.
Şöyle bir sekmanın üstündeki yazıyı görüyor musunuz? D yazıyor. Sekmanın aralığını falan görüyor musunuz? Bunları göstermek istedim. Sekmanın şeklini göstereyim arkadaşlar. Siyah bir sekman. Normalde kromlu mu oluyordu orijinalinde? Orasını bilmiyorum. İçten de baktığımızda şurasından bakın. Bize silindire değen kısmı da siyahlı. Değişik. Şimdi boğaz kısmına gelelim. Detaylı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Egzoz aldım bir tane çırçır. Onu da denedim. Koydum böyle. Güzel. Şöyle emişlerini göstereyim arkadaşlar size, bakın. Artık bu emişlerle de oynanır mı? Oynanır. Ama ben oynamayacağım. Bakın burası böyle dişli geliyor. Detaylı gösteriyorum. Ya bu işe ilgisi olan arkadaşlara bu videoyu biliyorum hoşuna gider de <laughs> ilgisi olmayan biri için sıkıcı bir video olabilir arkadaşlar. Ama bu da benim bir hobim yani. Ben de bunu topluyorum. Aldım malzemeyi. Ya bir sürü projemiz var şimdi. Ön arka hidrolik disk fren yapacağız. Mesela onun malzemesini aldım. Beni takip edenler için yani kendime yaptığım şeyi size de tavsiye ediyorum. Mesela nasıl yapıldığını da anlatıyorum arkadaşlar. Yani merak edenler, ilgisi olanlar için. Çok araştırıyorum çünkü, düşünün yani. Ben bu şekilde ücretsiz yani bir şey yok. Bir beğeni atarsanız sevinirim yalnız. Bir de yoruma bir teşekkür ederseniz güzel olur arkadaşlar. Şimdi silindirimizi gördük mü dostlar? Şöyle silindirin şurasını böyle göstereyim size. Bu şeylere 49 cc'nin orijinal <clears throat> Peugeot'un karteline tam oturuyor deniyor arkadaşlar. Bilmiyoruz. Bunu falan hepsini detaylı videolarını çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar pistona geldik. T3'lerde bu şekilde 3 delikli oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi işin ilginç tarafı, adam buraya airsal damgasını koymuş yani. Orijinalinde olduğu taraftaki gibi. İçinde 1 yazıyor. Sonra şuraya da 1 mi koymak istemişler? Bir çizgi mi kalmış orada? 1 gibi sanki ters 1 var. İki noktanın arasında. Birinci sınıf diyor herhalde. Bilmiyorum orijinalinde nasıl da. Üstten şu şekilde.
46 milim arkadaşlar. Şu içinden çıkan contamız bu. Biraz yamuk gelmiş de bunu ayarlarız. Perno. Yani yurt dışından izleyen arkadaşlar da varsa orijinalinde de bu şekilde mi geliyor artık, nasıl oluyor, onu birebir mi yapmışlar yani? Şöyle bir pakette geldi. Paket oradan şey yanlış herhalde, iki taneli koymuşlar. Perno sekmanı. Paketini, poşetini göstereyim arkadaşlar. Şöyle geldi. Yani poşeti de mi birebir yapmışlar? He, bakın şimdi burada airsal alım motorun şeyi var arkadaşlar, gördünüz mü? Airsal yazısının ortasında. Yani harbiden birinci sınıf. Alım motorun birinci sınıf Airsal'ı. <laughs> Bu Airsal'ın çakması da vardı alım motorda. Fiyatı da yarısıydı yani 1200-1300 liraydı. Herhalde bunu güzel yapmışlar yani, bilmiyorum arkadaşlar. Kullananlar lütfen belirtsin. Bu şekilde detaylı şu içindeki, bakın şöyle bir göstereyim. Şu omlama izleri gibi. Flaşı aslında hiç açmasam daha iyi olacakmış. Daha çok parlıyor. Anlayan arkadaşlar daha iyi bilir gerçi. Kullananlar falan. Egzozu da çırçır egzozu yeni aldım. Denedim. 10 numara oturuyor. Güzel yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani benim bunu şöyle söyleyeyim. 49'luk kartel. İşte 49'luk kartele koyacağım. 103 kapak. Yani 103 kartel, 103 kapağı koyacağız bunu. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Çırçır egzoz koyacağım. Bu motor yani binmek, günlük binmek için değil de öyle ayda yılda bir arada aç sesini dinle. Ondan yapıyorum ben bunu. Böyle birkaç da bir şey aldım. Bayağı da masraf ettik arkadaşlar. Yani hobim bu benim. Aydan aya, haftadan haftaya boş vaktimde kullanıyorum. Bakın şimdi 15 dakika sonra işe gideceğim. Kargo geldi, heyecanla geldim, açtım yani. Hemen üstümü giyinip çıkacağım şu an. <laughs> Bu şekilde. Sizler için de çekiyorum arkadaşlar. Yani bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Abone olursanız da bir sürü projem var. Ön arka disk yapacağız. Zamanla onları da izlersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir de alım motor Konya'dan geldiği için Mevlana şekeri göndermiş. Ona da teşekkür ederiz buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi Allah'a emanet.